Aa, benim oğlum la bu, oğlum la bu. <laughs> Koca kabuk la. <laughs> Oğlum benim. Ya yapma be. He? Isırma lan. Oğlum benim. Üstüne ottun diye çok mu üzüldün? Hı? Hı. <laughs> Şunun güzelliğine bakın ya. Hı. Ne oldu? Ne oldu oğlum benim? Ne oldu? Oğlum, oğlum. Oğlum yatak mı sıçıyorsun? Ay! Omuzuma vurdu. İt ya şu. Kaç hadi. Az ileri git. Senin Levent'in tanası. Git. Kabak gel oğlum. Yanıma gel hadi. Kabak gel. <laughs> Adam. Ah Kabak. Çok mu yük taşıdın sen oğlum? Hı? Yorgunsun sen. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Hasta mı? Ha? Hasta mı oğlum sen? Çok mu yük taşıdın bugün? Ha? Hasta mı benim oğlum sen? Ha? Bir de mele bakalım hadi. Yap bakalım hadi Kabak. Hadi Kabak oğlum. Ha. Hadi Kabak. Ya, bir de mele bakalım hadi. Hadi ver, ver, mele. Oğlum benim sen. Oğlum benim. Hadi öpem mi? Öpem bücük. Bücük öpem benim Kabağım. Oo. Oo, benim Kabağım. <laughs> Ay değişiyor. Oh, oğlum ya dur. Dilim çok şey. Acıtıyor. Lan. <laughs> Kabak yapma oğlum be. Ses duyuyor musunuz mu? <laughs> Ah, ah benim oğlum ya. Ah benim oğlum. <laughs> Ah koca oğlan. <laughs> Oğlum bebekken de vardı biliyor musun senin bizim böyle videomuz seninle? He? Ufakken de vardı. Şunu. He? Küçükken de vardı, hatırlıyor musun oğlum ikimizin böyle videosu? He? <laughs> Ah benim oğlum. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Hı? <laughs> Benim Kabağım, Kabağım. Bir dursan hele. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hiç böyle yapmazdın sen, ne oldu? Niye meliyor? Küçüklüğünü mü özledin? He? Küçükken de böyle sarılıyordun sen bana. He? Anam yetimim benim ya. Ne anne.